Şimdi bir ara pası Ars'a doğru. Ofedu kaleci çıktı. Ars kaleci kalesinde değil. Ars döndü. Ars yaptı ortasını. Herkesi aşıyor. Savunma vurdu kafaya ama Erdi vuruyor ve gol. Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Karşıyaka bir, Tavşanlı Linyitspor sıfır. Ars topu çevirdi. Erdi ve topu ağlarda. İşaret veriliyor. Cafercan orta arka tarafa doğru. Kafa vuruşu Bicik. Kafa Bicik. Atak devam ediyor mu? Hayır, savunma uzaklaştırıyor Erdi ile. Emrah sıyrıldı birinci rakibinden. Emrah yerde. Maçın hakemi faulü verdi. Hüseyin ben bir şey yapmadım diyor ama Emrah yerde. Oyun hemen başladı bu arada. Bir vuruş var ve top ağlara gitti. Hemen başladı Tavşanlı Linyitspor ve Cafercan'ın attığı golle durum bir bir oldu. Hakem bakın hakeme oyun başladı oynayın diyor. Bakın bakın. Ve ardından da Cafercan Aksu'nun kaydettiği gol. Durum bir bir. Caner geliyor sağ kanada. Geçer mi savunmadan, geçmedi. Topu kaptı şimdi Karşıyakalılar. Caner vuruyor ve son anda Metin korner. Hatalar hatalar. Muhammed'i açtı top. Önüne düşürdü ve top ağlara gidiyor mu? Hayır, direkten geri geldi. İlginç bir an, şanssız bir an Tavşanlı Linyitspor adına. Ve hareketlenen futbolcu Oladele karşı karşıya vuruyor, top yandan dışarıda. İnanılmaz bir gol daha kaçırdı Tavşanlı Linyitspor. Müdahale var dedi maçın hakemi, korner. Sağ kanattan korneri kullanıyor şimdi Tavşanlı Linyitspor. Bicik çift yumrukla uzaklaştırdı. Bir şut. Oyun devam ediyor ve son anda Bicik. Maçın hakemi korneri verdi. Oladele, bu arada Oladele'nin yaptığı hareket faul, ardından devam etti. Yerde hareketler devam etti. Kırmızı kart. İki oyuncuya da kırmızı kart. İki oyuncuya da eğer yanlış görmediysem kırmızı kart. Ben gördüm diyor maçın hakemi. Yerde de devam etti hareketler. Maçın hakemi iki oyuncuyu da kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor.
Karşıyaka'da kırmızı kart gören oyuncu altmış bir numaralı Muhammed Özgün.
Ve maç bitiyor. Maçın sonucu Karşıyaka bir, Tavşanlı Linyitspor bir. Puanlar paylaşılıyor.